Selam gençler, nasılsınız? İyisiniz inşallah gençler. Bugün Fortnite'in efsane video karşınızdayım. Bugün gördüğünüz gibi gençler oyuna yeni kostümler geldi. Daha doğrusu yeni bir paket geldi. Ve ben dedim ki madem üç tane kostüm var, challenge yapalım. Zaten klasik bizim rastgele skin challenge'ımız. Eğer Black Panther gelirse gençler sadece mor itemlarla win almaya çalışıyorum. Eğer Captain Marvel gelirse sadece mavi itemlarla win almaya çalışıyorum. Eğer Taskmaster gelirse de sadece yeşil itemlarla win almaya çalışıyorum. Bir de gençler eğer daha fazla sıklıkla video istiyorsanız like atmanız yeterli. Like sayısı söylemeyeceğim gençler. Size bırakıyorum. Dediğim gibi ne kadar fazla like o kadar mutlu edersiniz. Ve son olarak gençler gördüğünüz gibi yeni paketler falan geldi. Yani yeni kostümler falan geldi. Eğer bunları alacaksanız içerik üretisi destekle kısmında buraya Saylster yazıp beni desteklersiniz. Gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Yani eğer beni sevmiyorsanız gençler başka birisi kodu kullanabilirsiniz. Dediğim gibi çünkü sizden hiçbir şey gitmiyor. Bir de gençler biliyorsunuz ki beni destekli video çıkartıyorum. Eğer siz de video çıkmak istiyorsanız Instagram Saylster oraya video atmanız yeterli. Hepinizi çok seviyorum. İyi seyirler diyorum. Bay bay. Evet gençler şimdi oraya geçtik. Gördüğünüz gibi Captain Marvel geldi. Yani bu demek sadece mavi challenge. Bu arada hemen şuna chest atmam lazım. Oğlum çok kişi geldi ya. Hayır ya. Hemen şuradan ver mavi bir şey. Let's go. Direkt mavi çıktı. Aim got this one tap. Lan arkanda adam var. Arkanda adam var. Kral arkanda adam var lan, adam var. Ne yapıyor reis, bir canı kaldı. Aa orada hala. Hop easy one tap. Gençler direkt üç kill aldık ve bu arada kostüm on numara yapmışlar. Var ya gelmiş geçmiş en güzel paketlere bir tanesi, ciddi söylüyorum. Aha adamlar kapışıyor. Ya canım yok. Şurada Big Shield var sanki. Aa Big Shield doğru görmüşüm. Hemen şurada bas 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 bas. Aha chest ver bana güzel buraya. Ver bize. Let's go. Tamam çok güzel, can da bulduk. Ben bas şunları, bas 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 bas. Adam var, adam var, adam var. Burada burada, gel buraya, gel buraya. Lan ne oluyor? Uy bir Akiles'tir. Hadi bakayım easy kill. Hemen şuradan. Ya yine mavi çıkmadı. Aha burada chest var. Ya vallahi şanssızım ya. Balsız ister ya. İn aşağı, in aşağı, in aşağı. Kral kaçma ya. Aa indi indi indi, tam güzel. Gençler bu arada shotgun bulamadık. Yapacak bir şey yok. Nerede bu reis? Aga be adam a, botmuş adam. Yo bot da değildi. Garip gençler, anlamadım ki. Aa adam gördüm, adam gördüm. Oğlum bak bu net bot. Bak bu net bot. Gençler net bot bu. Evet net bot. Aa mavi shotgun da buldum, güzel. Adam sıkıyor. Reis sakin ol. Gel buraya. Kaçamazsın, gel buraya. Lan ne yapıyorsun? Aa pro. Pro denk geldi. Lan canım yok ki. Kral geliyor. Arkanda biri. Lan hayır ya. Hayır ya. Nereden sıkıyor? Diğeri de buradan sıkıyor. Canım yok gençler. G G oldum. otuz dokuz. Matını bitireceğim. Kral şaka yaptım. Şaka yaptım. Oğlum sen kime iFight'e çıkıyorsun? Öldüm gençler. Hayırlı uğurlu olsun. Öldüm. Ya hayır ya. Hayır ya. Oy gençler şuna bakın. Black Panther geldi. Yani gençler bu demek sadece mor challenge ama mor itemlerden bulacağım hiçbir fikrim yok. Mor item bulayım var ya, harbiden helal olsun buradan. Ay! Oğlum bu nasıl bir şans? Bu arada gençler buradaki herhangi bir canı kullanabiliyorum çünkü biliyorsunuz ki mor, mor can diye bir şey yok. O yüzden direkt buradaki bütün canları kullanabiliyorum. Adam geldi. Şaka yaptım. Adam bir canı kaldı da benim canım yok. Ahmetlik buldum.
Let's go. Ölmedik. Adam geliyor. Adam geliyor. Hayır. Hayır. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Hayır. Hadi bakayım, easy kill ne oldu? Bu ara gençler biliyorsunuz ki doksan bin abone olacağız yani inşallah bu videoda. Yani aranızda yeni olan varsa dediğim gibi gençler abone olursa çok mutlu olurum. Bence oluruz ya. Dün olamadık. <laughs> Bugün olalım bari. Bence oluruz. Adam var. Adam var. Birkaç tane adam var. Aç. Ha buna tek atar shotgun var. Şaka yaptım. Kaç Fuat kaç. Hayır. Let's go. Ölmedik tamam ölmedik. İki tane shotgun'ım oldu ama neye yarayacak bilmem, yine alacağım. Bir başka mor item yok. Aa, adam gördüm, adam gördüm. Beni bekleyin. Hop selamünaleyküm vuruşu. Alamadı alamadı. P doksan buldum. Kaç Fuat kaç. Mini basmam lazım. Gençler P doksan bulduk. Tamam güzel güzel. Hemen şu bilgini basalım. Dere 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 dere. Kral ne? Lan hayır ya. Oha. Ya arkadaki geldi vurdu ya. Easy kill. Uy, bir tane daha mor bulduk. Güzel güzel. Üç tane mor item bulduk bile. Da matımız çok az ya. Matsız ne yapacağız bilmiyorum. O adam iyi oynuyor. Bu adam bayağı iyi oynuyor. Ya bir sen eksiktin oğlum, bu ne, herkes etrafta elli tane adam var. Matımız, aha mat, aha mat, let's go. Aa çıktı vallahi çıktı. Ama çok çıkmadı. Gençler çaktırmayın. Hop! Selamünaleyküm vuruşu. Ne oldu? Hemen şunu al şunları. Oğlum neler varmış adamlar, full art fullmuş. Allah! Lan bir kişi de alamamışım. Ya gel illa ki diyorsun ki. Ben de build fire'da at. Ne oldu? Ne oldu? Kral yemin ediyorum ölümsüz çıktın. Kaç matın var daha? Ya bir sen eksiktin. Geldi bak görüyoruz mu gençler? W attı kaçtı gitti. Lan ne yapıyor? <laughs> Hop hop. Oğlum adam uy neyse geçti artık silah değiştirme vakti gelmişti. Adam geldi. Ya oğlum kaç kişisiniz? Yine mi sen? Yine mi sen? Yine yüz doksan yedi kafasına. Allah'ım kaç materyali var. Hop seksen yersin kafana.
Altımızı kırıyorlar reis, altımızı kırıyorlar. Mat buldum, free mat buldum. Oğlum böyle bir şans yok. Oy! Gençler var ya, bütün fight burada döndü ya. Lan ölüyorduk. Kral sen benim alıp veremedin mi var? Fark ettiniz mi gençler? Sabahtan beri sadece bana odaklanıyor. Aa gördüm adam, adam kaçıyor. Oğlum bu adam nasıl matı bitmedi hala? Ne oldu? Ne oldu? O kadar kaçıyordun. Uy, sniper da varmış. Bu arada bunda hiçbir alamıyorum. Sadece sniper alabiliyorum. Oha, hala matı varmış adamın. Lan bir big shield verir misin bana? Gençler bir versus bir kalmışız bak. Son adama no scope. Ver buradan. Ne verdi? Aha big shield verdi, güzel. Son adama no scope atmamız lazım. Son adam nerede ama? Deret deret deret. Gençler bu üç show. Isınma turu son safe'de. Gençler son safe'de ısınma taktikleri. Deret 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 deret. Deret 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 deret.
Nope.
Vallahi sıfır I Q lister ya vallahi. Adam burada, adam burada, adam burada, adam burada. Oğlum bu adam pro'ya benziyor. Kral benim canım yok. Gençler bu adam iyi oynaya benziyor da bakalım, umarım iyi oynamıyordur o kadar da. Oğlum o noskop'u sana atacağım. Oğlum bu adam bayağı oynuyor. Adam anlamadı mı hala noskop çalıştı mı? Yok gençler atamıyorum, yapacak bir şey yok. Yoksa öleceğim. Let's go! Gençler o adam öldü, net öldü. Hayır. Let's go! Tamam gençler. Risk atmaya gerek yok, yoksa öldürecekti. Her el atacağız diye bir şey yok. Bu arada dediğim gibi gençler, eğer aranızda yeni olan varsa ücretsiz bir şekilde abone olursa çok sevinirim. Sizi çok seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.